Merhabalar arkadaşlar. Bugün kaç kere giriş yaptım bilmiyorum. Çünkü kamerayı açtım sanmışım, açmamışım. İlk YDK yükü İstanbul İkitelli'den aldım. Gebze'ye götürüyorum. Kısa bir yolculuk olacak. Hava yağışlı ve karanlık. Artık bu bölümde böyle idare edeceğiz. İlk yükümü çekmek istedim. Şuradan bir çıkalım ilk önce. Hayda, buradan çıkış yok muymuş? Mecbur dolaşacağız. İstanbul'da bir haftadır yağmur yağıyor arkadaşlar. Bu güzel bir şey ama kar yağsın ya artık. Yani kar görelim. Ben şu an önümü göremiyorum. Orada mı buradan çıkartıyor? Yok, şuradan çıkacağız. Sağ solu kes. Niye böyle oldu? İnanın ben de bilmiyorum. Yani hani YDK uzun yoldu. Verdiler Gebze 100 kilometre yol. Allah'tan tonaj yok. Tel kafes yüklediler. Kim nerede kullanacak o tel kafesleri bilmiyorum. Ben götüreyim de sağ salim. Kim nerede kullanıyorsa kullansın tel kafesini. Hamleleri de açalım. Bu nane biraz zor açılıyor sağ taraf. Zaten onların sağlamı yok herhalde. Benim önceki arabadaki de kırıktı. Bu da kırık. Kırık derken yarısını ısırmışlar gibi sanki. Güzel yağmur yağıyor. Köprüye doğru yaklaştıkça hepten şiddetini artıracak herhalde. İkitelli'ye girmem de bir olaydı. Sonuçta bilmediğim bir mahalle ve İstanbul mahallesi, her yer damlar. Gerçi İkitelli mahalle mi onu da bilmiyorum. Bir yere girdim ve çıkamadım. Yani bir 10-15 dakika falan uğraştım çıkacağım diye. Baktım çıkamıyorum, sonra mahalleli toplandı böyle tek tek. 2 kişiydi, 3 kişi oldu, 3 kişiydi, 5 kişi oldu falan derken bir 10 kişi falan beni girdiğim yerden çıkarmak için uğraştı ve çıkardılar da sağ olsunlar. Ama yani bu Yağmurcuğum, sen böyle yaparsan ben vlog çekemem ki. Bir ben susayım sen konuş hadi. Hadi ben susayım sen konuş. Ne oldu, anlatsana. Anlat anlat. Çekinme ya, çekinme ya. Dindi gördünüz mü? Bazen böyle yapmak gerekiyor arkadaşlar. Hayatın her alanında geçerli. Bu arabayla aramda farklı bir bağ oluştu. Araba aynı benim hayatım gibi. Direksiyonu hafif sola doğru çapraz tutuyorum, düz gidiyor. Direksiyonu düz yapıyorum, sağa çekiyor.
Aynı benim hayatımda böyle. Ne zaman hayatımı yola sokmaya kalksam tamamen yoldan çıkıyorum. Bu arızayı rot balance'la alakalı diyor diğer şoförler ama ben rot balance'la çok alakalı olacağını düşünmüyorum. Bana sanki direksiyon kutusunda bir problem varmış gibi geliyor mantıken. Çünkü rot balance'tan olsa direkt sola döndürmen gerekmez herhalde. Bir sağa gider, bir sola gider, kafasına göre yalpalar. Belki durağımda da onlara bir baktırmam gerekiyor. Şöyle biraz binelim arabaya, daha neresinde nesi var bir bakalım. Duruma göre götüreyim, hepsini söyleyeyim, hepsini yapsınlar. Ortalama baksanıza ya 34.9. Hep dur kalk dur kalk dur kalk, İstanbul içinde servise git, oraya git, buraya git. 200 kilometre yol yaptım ve ortalama hani 36'dan düştü o da 34.9'a buraya gelirken. Daha da düşürmem lazım. İnsanı strese sokuyor acayip şekilde. Size başımdan geçen çok saçma bir olayı anlatayım. Sene 2010 ya da 2011. Otomobil ehliyetimi yeni aldım. B sınıfı. 3 arkadaş birleştik. Kanımız kaynıyor. Karabük'te de yapacak bir şey yok. Dedik Zonguldak'a gidelim. En azından deniz görmüş oluruz. İçimiz açılır. Gidebildik mi? Tabii ki hayır. Çıktık yola. Yaklaşık bir 65 kilometre falan gittik. Benim telefonum çalmaya başladı. Yabancı bir numara. Açtım. İyi akşamlar. Barış Şentürk'le mi görüşüyorum? Evet benim. Barış Bey neredesiniz? Acilen dedi 5000 Evler Karakolu'na gelmeniz gerekiyor. Dedim ben Zonguldak'a gidiyorum. Yoldayım. Dönerim ama gelmem dedim. En az bir saati bulur. Bir saatten önce gelemem. Sizin dedi Ecrin diye bir tanıdığınız var mı dedi. Düşündüm düşündüm. Yok, Ecrin diye bir tanıdığım dedim yok. Ailesi dedi sizden şikayetçi. Kızları eve gelmemiş. Sizin kaçırdığınızı düşünüyorlar. Bu yüzden dediler gelmeniz lazım. Tamam dedim, geliyorum. Sonra dedi ki yok yok dedi, siz dedi 5000 Evler Karakolu'na gelmeyin. Aile çok sinirli, öfkeli, akrabaları da var. Şimdi burada hırgür çıkmasın. Biz işte falanca yerde sizle buluşalım, sizin ifadenizi bir alalım dediler. Tamam dedim, geliyorum. Bu arada yolda dönerken de hala ben düşünüyorum. Ecrin kim, Ecrin kim, Ecrin kim? Sonra benim aklıma geldi. Bizim yan sınıfında lisede bir tane kız. Aynı mahallede de oturuyoruz. Ama çok bir samimiyetimiz olmadığı için ilk etapta benim aklıma gelmedi. Ben polisi tekrar aradım. Dedim aklıma geldi böyle böyle. Ben dedim tanıyorum. Ama dedim benimle alakası yok. Benim yanımda değil yani.
Biz sadece tanışıyoruz. Merhaba mı merhaba. Karabük'e girerken tekrar aradım polisi. Dedim ben Karabük'e giriyorum. Dediğiniz konumda buluşalım. Polis dedi ki bu sefer yok dedi sen gel. Biz dedi karakolda görüşelim. Kızın ailesi, sülalesi gitti. Tamam dedim. Bu esnada yolda dönerken beni annem arıyor. Neredesin? İşte evimizi polisler bastı. Senin fotoğraflarına baktılar. Kız kaçırmışsın. Öyle söylüyorlar falan. Babam da yok evde. Benim şarteller hepten attı. Saçma sapan bir olayın içine düştüm. Bilmiyorum yani kız nerede? Beni nereden buldular onu da bilmiyorum. Orası da muallak. Neyse gittim karakola. Bana diyorlar ki polisler kızı Zonguldak'a mı götürdün? Ya yok diyorum ya, niye Zonguldak'a götüreyim? Ya ben kız kaçıracak olsam Ecrin'i mi kaçırırım falan diyorum. O kadar dünya güzeli kadın varken niye yani Ecrin falan. Cıvkı çıkmış bir durumda zaten işim. Ben de koy verdim artık iyice böyle. Doğru söyle nereye götürdün? Zonguldak'a mı götürdün falan diye üsteliyorlar hala. Yok dedim ya ben tanımam etmem. Ben de dedim telefon numarası bile yok. Siz dedim beni nereden buldunuz ya dedim. Ben ailesi beni nereden tanıyormuş da dedim şikayetçi oldu benden. Mevzuya bakın şimdi. <laughs> Kızın arkadaşlarını topluyorlar. Kız arkadaşlarını. Kız arkadaşları diyor ki Barış diye bir sevgilisi vardı en son. Belki onun yanına gitmiştir. Bizim de karakol polislerinden bir tanesi sivri zekalı Zeki abimiz, tebrik ediyorum onu. Yani ismi Zeki değil, kendisi Zeki. Muhteşem. Kızın Facebook'una giriyor. Arkadaşlarından Barış kim var diye bakıyor. Bir tek Barış ben varım. Bir tek Barış ben varım yani Facebook arkadaşlarından. Diyor buldum, aha arkadaşlarımda bir tane Barış var falan. <laughs> Sonra tabii beni arıyorlar. Benim telefon numaramı buluyorlar. Eve gidiyorlar falan. Annem de almasa eve almaz ama kadın da korkmuş tabii kapıda polisleri görünce falan. Demiş buyurun gelin, Barış yok evde bakın. Giriyorlar falan. Ertesi gün oldu, kız çıktı geldi. Karakoldan aradılar beni. Kız dediler bulundu. Neredeymiş? Bilmem ne otelde kalmış gece. Ailesine öyle söylemiş. Canı yalnız kalmak istemiş. Alkol almış. Biraz eve gitmeye korkmuş. Orada kalmış. Dedim şimdi ne olacak yani? Benim hakkımı kim ödeyecek? Annem o kadar kadın korktu. Telaş içine girdi. Yani bizim hakkımızı kim ödeyecek? Ne olacak bu iş dedim. Ben dedim şikayetçiyim ailesinden.
Beni dedim zan altında bıraktılar. Gece gece dedim evime girdiniz. Ben dedim Zonguldak'a gidiyordum. Yolumdan döndüm, gidemedim dedim. Ben dedim ailesinden şikayetçiyim. Sonra işte oradaki polislerden birkaç tanesi ya yapma işte onlar da acılı aile şöyle böyle. Onlar da kızlarının derdine düştüler o ara falan. Yumuşattılar tabii beni. Ben de ya bununla mı uğraşacağım ya dedim. Koy verdim geçtim. Hala <laughs> kızla karşılaşırsam falan bir irkiliyorum böyle yani. Sakın Barış, 5 metre uzağından git, yaklaşma falan diye. Ailesi de yazık, aynı mahallede oturuyoruz. Beni gördükleri zaman kafalarını öne eğip geçiyorlar falan. Böyle bir saçma bir hikayeydi yani. Hepsi beni bulur arkadaşlar, saçma hikaye.